Evet arkadaşlar, bugün Akıbı güncelleme geldi. Yeni eşya geldi, onu alacağım. Şimdi. Arkadaşlar, ilk başta gideceğim oraya. Şöyle. Al. Arkadaşlar, gideceğiniz zaman ama yanınıza Pool Noodle alıp gidin. Daha kolay alırsınız. Pool Noodle ya da yok ya. Öyle değil. Arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Burada arkadaşlar, aynen. Arkadaşlar, şu ilk baştaki bunu istiyor. Evet, bekle. No, speak to leader. Sonra şunlarla da konuşmalıyız. Tamam, ilk başta şunu yapın. Arkadaşlar, bekleyin. Geliyorum. Arkadaşlar, hemen çevirden ne olduğunu baktım. Ama oyundan atmış. Tamam arkadaşlar, hemen gidelim. Arkadaşlar, ilk başta onların liderleriyle konuşacakmışız. Lider şu. Tamam, şimdi oluyor mu? Aynen. Noodle buyurun. Noodle aldım. Noodle'ı kim buraya koydu ya? Ve ben de ilk benim kendime alalım gelin. Aldım. Hı. Al bakalım. Woman.
Being funny. Bekle. Şununla konuş. Yok yok. Şu ortadaki. Bekle. Şu acı biberi alıyor. Bu yok. Bu kulak alıyordu. Kulağı da hep dağıtmışlar ki. Ne yapmışlar hep ya? Heh. Bu aynı. Şu. Buradan şu mu? Heh, tamam. Sen mi istiyorsun? Yok, ben aldım onu. Bu 1000 şey istiyor, tamam. Aa, hatırladım neden olmadığını ya. Bunu iksir olarak alıyorduk. Geldi mi iksir mi? Yok. Heh, geldi. Bu kulak iksiri. Al. Tamam. Buna verdik. Şimdi bu fasulye istiyordu. Fasulye. Tamam. Al sen de fasulyeni. Şimdi pool noodle da var. Hı. Heh, tamam bulmuş. Şöyle hemen at. Al. Tamam. Sadece iki tane kaldı. Bu DNA istiyor. Buna da bunu bilmiyorum. Bekle bakacağım. Bit. Neyse ben buna bakayım. İlk başta bir DNA X yazalım bir tane. Nerede nerede? Hey, buldum. Şuralara bakıyorum. Bundan sonra da hemen arkadaşlar çeviriden bakayım ona.
Arkadaşlar bekle bekle bekle. Gitmedi ilk şey, tamam. Uçak yapamam ya arkadaşlar. O yüzden. Çekilin ya. Ne yapmışlar? Of. Şunlar neymiş? Çekin yapamıyorum. Neyse. Bir de hemen hızlı kişi yapın gideyim. Tamam arkadaşlar. Şöyle içeri geç. Ne olur giy. Giyiyorum giyiyorum. Giyiyorum. Giydim de ölmüyorum. Arkadaşlar bekleyin, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Neydi lan? Şuradan bak. Evet. Heh, burada. Ben bunu onlar götürsem olur mu? Bunu o kazana atabilir miyim? Bunu atmıyorum, belki ona atarım. Ama ya olmaz. Belki oluyor arkadaşlar. O yüzden gitti. Of şey sonraki. Heh. Bakalım evimdeki iksir işe yarayacak. Yaramayacak diye düşünüyorum da. Belki yarar.
Şunu hatırlıyorum bak. Yok. Bakayım nerede? Yayadı tamam. Yayadı değil mi? Aynen. Şimdi arkadaşlar, ben buraya bakıp geliyorum. Bıyın gibi speed. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar, sanırım anladım. Arkadaşlar, şu ortadaki. Bunu istiyorum. Aynen. Evet arkadaşlar. Geldi mi? Geldi. Tamam arkadaşlar. Şimdi deney yapacağız. Sonunda be. Frog'la bu yumurtası birleşmiyormuş. Şimdi Frog'la volkan yumurtası deniyor. Bu olmuyor. Frog'la bal. Olmuyor. Frog'la kuş. Bu oldu. Şöyle bir reset çekip geçeyim. Tamam. Ay, fırlatıcı iksir yaptım ya. Evet, atın kendi üzerime neymiş görüyoruz. Ha, yüksek zıplatıyor. Tamam arkadaşlar. Bu da varmış. Boks eldiveni de varmış. O kurbağa eldiveni gel. Neyse, ben atmayacağım. Kasıyor arkadaşlar oyun. Biraz. Şimdi pet tax. Kurbağa peti vardı yani. Bunu da mı yapmadılar? Neyse, ileride büyük ihtimal gelir. Biber var mı? Yok. Şuradan sil. Tadı iksir. Yok. Robux. Ol ol. Yok.
Balık. Aynen. Balık. Bakalım. Aa, böyle bir şey oluyor. Tamam. Arkadaşlar şimdi direkt DNA'mla birleştireceğim. Bir NPC gelmiş mi yeni yok. Şu var artık, tamam. Şuradan şey ortadaki al. Bakalım kendi DNA'mla oluyor muymuş? Oluyor. Kesin. Bakın sanırım daha demin sadece kendi DNA'mı içtim. İç. Çünkü daha deminki maviydi. Çok küçük bir kurbağa alıyoruz. Kral kurbağa. Ve kayıyoruz. Yukarısından. Tamam. Bunu istemiyorum ya. Bırak. Hop. Kurbağaya şimdi örümcek. Yok. Şimdi bomba at. Üstüne frog. Kurbağa bombası oldu sanıyorum. Böyle tek mi içtim yine? Ama bu şey ilk bombaya attım. Arkadaşlar sanıyorum oyun düzeltmede olduğu için bir şey olmuyor. Neyse biz bunun iksirimizi de aldık başarım olarak. Bunu at bins. Olmuyor bir şey. Şimdi pool noodle at. The frog at. Pool noodle'la bir şey olacağını tahmin etmiştim zaten. Böyle bir şey olacağını tahmin etmemiştim. Arkadaşlar büyük bir kurbağa oluyor sanıyorum böyle. Şöyle kulak. Bu da olacağını tahmin ettim. Kesin büyük kurbağaymış. Yine yok. Bu olmadı ama daha deminki tuttu. Bir tane büyümüş bir kurbağa olduk. Şimdi sandviç. Tamam. Böyle arkadaşlar yere sabitlemiyoruz. Yok ayağa kalkıyor olmuş. Şey seçecek bir şey olmuş. Ayağa açığa düştüğümüz için frogla.
Hız iksiri. Arkadaşlar yeni bir hız iksiri gelmiş olabilir yoksa kurbağa bacakları. Yeni hız iksiri gelmemiş. Beyin at. Bekle bekle. Beyin at. Şunu da at. Geldi mi geldi mi? Geldi. Şu anda P'yi atacağım. P ile olursa ancak küçük kurbağa bu ne? Aa, örümcek adam gibi. Bu ne beyin? O zaman tabii böyle olur. O bu örümcek adam da niye arkadaşlar? Daha hızlı bakın bakın. Hop valla. Arkadaşlar bir de örümcek adamın yapıldığını bilmiyorsanız göstereyim bekle. Ve şundan sonra göstereyim. Küçük kurbağa mı? Yok, bu da bakımdaymış. Şimdi de arkadaşlar bakın kendi DNA'mızı alıyoruz. Üstüne de örümcek atıyoruz. Size biraz da Spider-Man'i göstereyim. Geçtim arkadaşlar, bakın bu da Spider-Man. Ama bu kadar değil, biraz var. Öbürü daha iyi. Arkadaşlar biraz daha güzel iksirlerden göstereyim. Mesela arkadaşlar örümcekle kuş. Yeni başlayanlarınız için gösteriyorum bunu. Herkes biliyordu ama yeni başlayanlar için gösteriyorum. Arkadaşlar böyle hayalet olabilirsiniz. Bakın. Tam başka da bir şey yok zaten. Arkadaşlar bu arada ben şapkayı almak için elmas biriktiriyorum. Şapkayı alınca da videoyu çekeceğim. Arkadaşlar zaten şapkadan sonra bunu alacağım. Azdan çoğa doğru gideceğim. Neyse arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar ve bay bay.